Kişilik iki sıfır dizel Kia Sorento abi, Sorento. Sorento deyince aklınıza Sportage benzeri bir şey geliyor değil mi abi? Normalde kesinlikle ve kesinlikle öyle bir şey yok. Şu araba içine beş tane Sportage alır yani. beş tane Sportage'i tavada kızardır, aynı hamsi gibi yer. Öyle bir araba. Kendisi D segmentin, D plus segmentin en iyi arabalarından bir tanesidir bana göre. iki sıfır motor kullanır. iki sıfır yüz seksen beş beygir, dört yüz iki torkla gelir bu araba. Tam bir tork canavarı abi. Tork konvertörlü altı ileri. Dayı rahatsız ettik, kusura bakma. Tork konvertörlü altı ileri bir otomatik şanzıman kullanır. Motorundan yana, şanzımanından yana kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir korkunuz olmasın göbeller. Sorunsuz, sıkıntısız bir araba. Tamamıyla ve tamamıyla da özellik manyağı. Bunda olan özellikler terbiyesiz adamım. Belki X C doksanda yoktur. Peki diyeceğiniz ki dayı niye tutmadı bu araba diyeceğiniz. Aslında göbeller böyle öğretim elemanı, ne bileyim böyle doktor, onların en sevdiği arabalardan bir tanesi. Niye biliyor musunuz? Çünkü böyle konfor, uygun fiyat alabileceğiniz arabalardan bir tanesidir kendisi. Özellikle bu iki bin on beş iki bin on altı kasaları, bunlar ara kasa diye geçer. Ee, ve iki sıfır dizelleri tamamıyla sorunsuzdur yani. Şimdi bunun fabrika verisi yanlış bilmiyorsam yedi nokta yedi litre miydi, yedi nokta dört litre miydi? Öyle bir şey olması lazım ama onları göremezsiniz yani. dokuzlarla, dokuz buçuklarla bu arabayla şehir içinde ya da onlarla, on buçuklarla şehir içinde gidebilirsiniz. iki sıfır dizel daha fazla yakmaz mı dayı diyeceğim. İşte para ne kadar arttıkça göberler, e, segment ne kadar yükseldikçe adamlar sizin yakıt ekonominizi o kadar düşünüyor yani. İçine bir gireyim. Terbiyesiz adamın kafayı yiyeceğiniz. Bak başlıyorum şimdi, bekleyin. Özelliklerini bir göstereyim. Şu arabanın arkadan görüntüsü baba. Gördün mü arkadan? Uzun bir araba. Geri görüş kamerası var uşak. Elektrikli bagaj vardı yanlış bilmiyorsam. Bak dıt dıt yani tır geri gelmiş gibi. Bak şuradan şu şekilde abi bagajı açıldı. Arka altıncı yedinci koltukları şuradan şöyle yatık vaziyette. Gördünüz mü? Anam şu ne la? Vallahi bağımsız klima uşak, şuna bak hala. Ya ben bu arabaya boşuna full bir araba demiyorum. Gördün mü abi arkadaki bağımsız klimayı? Kafayı bozla. Arkadaki çocuklarına keyif. Klima keyfi. Şu arabanın uşak arkadaki avandanlığı. Bak tornavida, mornavida her şey var. Çekidemir, zart, surt. Bunları kaldırdıktan sonra şurada yüz altmış litrelik bir bagaj hacmi oluşuyor. Bu yüz altmış litreyi saymazsan, yani bu koltuklar yatılı vaziyette kullanmaya kalkarsan da yaklaşık olarak dört yüz doksan litre ya da beş yüz on litre olması lazım. Bir bagaj hacmi var abi arabanın. Arka şu altıncı yedinci koltukları açtıktan sonra bak bunların telefon koymasına bir yer var. Tamam mı baba? Bir de şurada şöyle bardaklıkları var. Gördün mü? Şunları da çektiğin zaman ön koltukları, yani arka koltukları komple şuradan şöyle abi yatırabilirsin. Şunu hemen basmak istiyorum müsaadenizle.
Anam kurbanın olayım, böyle bir şey olabilir mi la? Bak hala arka bağımsız klimayı gördün mü baba? Rear A C diyor. On off bastığın zaman şuradan abi bak nasıl üflüyor bak. Abi Diyarbakır otuz derece bu sıcak adam öldürür, deveyi öldürür ya. Nasıl üflüyor gördün mü baba? Şuradan çocuklarına doğru üfletirsin. Ya bu işler böyle kardeşim. Adamlar zamanında düşünmüşler, koymuşlar. Şunu bastıktan sonra da şuradan şöylece koltuk gitti. Bak ön koltuğu ileri doğru alsan komple yatıyor yani. Hatta bir deneyelim. Bekleyin abi. Deneyelim. Burayı hızlandıracağım videonun muhtemelen. Heh. Ha, şurayı da bir yatırabilir misin sana zahmet? Hah kurbanım. Ha, ha. Uşak bak şu da arabanın koltukların yatmış hali, gördün mü? Eğer inşaatçıysan abi, müteahhitsen arkaya abi şuradan çimentoyu, alçı doldur, fayansı doldur git de böyle bir şey olabilir mi lan? Resmen kamyon oldu abi bak hala. Anam kurbanın olayım. Hiç karavana maravana gerek yok biliyor musun uşak? Arkaya yatacaksın abi. Singer döş ya. Gölün kenarına gideceksin, klimayı açacaksın, arka bağımsızı, ön bağımsızı. Cam tavanı da açacaksın güzelce. Avradınla oradan abi yıldızları izleye izleye Netflix'ten film izleyeceksin. Ya da sağdan soldan film izleyeceksin. Çoluğunla çocuğunla şurada çay kahve. Tam bir şey. Onun adı neydi? Aile arabası. Bagaja bastığın zaman da şuradan aynı şekilde kapanır. Hemen şunları bir kaldırak içini göstereyim size. Bekleyin abi. Abi şuradan ha orada koldan yapman lazım. Ha tamam dayı. Bu video biraz uzun olacak. on beş dakikaya yetiştireceğim ama bunu. Bekleyin. Şuradan bastığın zaman şuradan koltuk başlıkları gelir. Bunu da buradan böyle kaldırın baba. Şu da arabanın arkadan iç tarafın görüntüsü uşak. Arka altıncı yedinci koltukları bile deri abi, görüyor musunuz? Ama onlarda ısıtma yok. Arkalarda var yanlış bilmiyorsam, orada yok. Hemen size içini göstereyim. Arabada kaç inç jant varmış dayı? on dokuz inç arabada bir jant var göbeller. Şu da arabanın içi. Arkadan şurada bir tane bak makam perdesi var. Şuralar şöyle piyano bilek. Yumuşak deri bak, parmağım nasıl içine gidiyor görüyor musunuz? Hani şişko adamın karnına basmış gibi bak parmağım gidiyor. Arkadan abi çift kademe koltuk ısıtması. Bir kademe iki kademe abi. Auto diyor. Yani diyor ki camların diyor tek otomatik diyor. Tek otomatik indir diyor. Tek otomatik kaldır diyor. Arabanın her yeri deri la dayı. Böyle bir şey olabilir mi la? Bak hala. Bak bak. Buralar bile yumuşak uşak. Görüyorsunuz değil mi? Şu da arka sol taraftan arabanın içinin görüntüsü abi. Cam tavanın da açık olduğunu düşün. Tam bir makine oluyor baba. Şunlara bastığınız zaman uşak koltuğu yatırıp arka koltuklara da ulaşabiliyorsunuz. Şurada bak on iki voltluk bir güç girişi var. Şurada abi hızlı şarjı var. Yanlış bilmiyorsam on sekiz watt'ta on sekiz watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Şaft tüneli yok. İçine şuradan şöyle bindiğin zaman benim boyum bir seksen abi. Yaylana yaylana içinde oturuyorum. Şu da arabanın arka taraftan ön tarafın görüntüsü abi.
Gördün mü makineyi? Şu direksiyonu, göğsü, möğsü biraz Sportage'ı andırabilir size. Bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Sportage'ler var ya. iki bin yirmi iki bin yirmi bir Sportage'ler. Onları andırabilir. Şuradan da bak kol dayaması iner baba. İçine çayın kahveni koyarak gidebilirsin. Bekleyin, geniş açı yapıyorum. Şunu şuradan bak böyle bastığın zaman koltuk böyle yattı mı? Buradan da altıncı yedinci koltuğa ulaşabilirsiniz baba. Gördün mü? Arka bağımsız klimalar vesaire vesaire. Arabanın her yeri airbag bak. Biz bunları alamıyoruz uşak işte, binemiyoruz. Alışmıştık sembole, şuna buna. Paramız olsa dahi gidip de şu arabaları almıyor biliyor musun? Niye? Piyasası yoğunmuş. Ulan her şey piyasa mı kardeşim? Bak anahtarsız giriş, kör nokta uyarı sistemi baba. Tamam mı? Şu da arabanın içinin görüntüsü. Bak şimdi size bir olay göstereceğim baba. Kafayı yiyeceksiniz bak. Kafayı yemeye hazır mısınız? Bak şimdi. Mercedes E serisi var ya. Mercedes E serisini düşünün. Şu koltuğun baldır desteği değil mi? Baldır desteğine bak şimdi bak. Şuraya bak. Bak. Nasıl çıktı bak yukarı doğru. İne oğlum. Aşağı doğru indi. Gördün mü? Mercedes E serisinde aynı sistem var. Çekmeli ya da Volvo X C doksanlardaki gibi şöyle gittiğin zaman ileri doğru gitmeli değil. Bunun direkt içinden baba, içinden bir şey kalkıyor şöyle. Gördü? Ya şunun bak koltuğu geri alayım. İçine gireyimse ben bir içini gösterdiğim özelliklerden kafayı yiyeceğiniz. Açtığın zaman şura arkadaşlar aydınlatma, yani diyor ki iç gösterge ışığının ışığı, yani akşam araba yolu şeyinizi mi aldı abi, gözünüzü mü aldı? Şuradan iç gösterge ışığını açıp kapatabilirsiniz. E S P on off tuşu, benzin kapağı, depo kapağı. Şuradan abi aynaları katlayabilirsiniz. Bak sol ayna da katlanır, sağ ayna da katlanır. Örnek veriyorum, basalım abi. Hop katlandı baba, gördün mü? Sağ ayna da aynı zamanda katlandı abi. Aç oğlum. Hop şu şekilde açar baba. Aşağıda bak ayarlanabilir bir direksiyonu var. Deri kaplama bir direksiyonu var. Tamam mı baba? Deri kaplama. Şuralarda piyano bilek. Eskiden böyle kaplama yaptırırlardı ya. Aynı kaplama gibi baba. İçine şuradan şöyle bindiğin zaman elektrikli koltuk, aynı zamanda bel desteği. Şu da bel desteği uşak. Haberiniz olsun. Belinizi şişirir yani. Şunun içine girelim. Bak şunu şuradan şöyle verdiğiniz zaman belinize doğru baba buradan vurur. Şunu da verdiğiniz zaman aşağı doğru indirir. Bu ne? Burada koltuk soğutma bak. Yazın en birinci özellik abi koltuk soğutma. Aynı zamanda yanındaki yolcu arkadaşına da düşünmüş. Bir tane de sağ tarafa koymuş yaz aylarında. Örnek veriyorum, mevsim değişti, Allah'ın işi ya bu. Yaz ayı geldi abi. Kış ayı geldi. Kış ayında da abi üç kademeli koltuk ısıtması. Gördün mü? Sol tarafın, şu da sağ tarafın koltuk ısıtması.
Erzurum'da yaşıyorum. Evden çıktın, elin dondu. Arabaya geldik. Ne yapacağım baba? Direksiyon ısıtma. Elin buz gibi. Artık elin çatlamış soğukta. Direksiyon ısıtmaya basacağım baba. Direksiyon haradan yanacak. Ipısıcak. Buradan tutacaksın, yolda gideceksin. Sesli komut, Bluetooth'un tuşları burada. Hız sabitlemenin tuşları da burada abi. Arabada aynı zamanda adaptif de var. Ve Start Stop Engine'a bastığın zaman anahtarın içinde olduğunu çalışır. Arabayı çalıştırır. En büyük özelliklerinden birine geliyorum gobeller. Otomatik park. Buna bastığın zaman hem yanal hem dikey. Hem dikine girebilir hem yanalına girebilir. İstediğiniz her yere bu arabayla park edebilirsiniz. Araba büyük diye gözünüz korkmasın yani her yere gider. Park sensörü on off tuşu, auto hold, auto hold dediği yokuş kalkış desteği, elektronik park freni, start stop on off tuşu, mod driver diyor ya, bununla yanlış bilmiyorsam iki mod olması lazım. Bir eco bir sporttu, bakalım. Kapı açık olduğu için göstermiyor. Ha şurada yazıyor bak. Şurayı tam çekiyorsa şurada yazıyor. Aha, Eco Sport, Eco Sport. Bunu Eco'ya aldığınız zaman gobellerde yüz seksen beş beygirden yaklaşık olarak yüz elli iki beygirde yanlış bilmiyorsam yüz elli iki beygire kadar da düşürüyor abi. Şu orada yine bak on iki voltluk bir çakmaklığı var. U S B'si burada, A U X'u burada. Başka bir çakmaklığı da burada kardeşim. Tamam baba. Şu ne dayı burada diyeceğim. Bunu söylemedin diyeceğim. Şimdi kamyon sürenler benim gibi bilirler. Bu ne demek biliyor musun? Bu diferansiyel kilidi yani. Bunu kilitlediğin zaman bu arabanın dört çarpı dördüyle çıkamayacağın çamur, battığın zaman çıkamayacağın toprak yok. Allah izin verirse buna basacaksın. Ondan sonra her şeyi arabaya bırakacaksın. Araba Allah'ım sen bana yardım et diyeceksin. Araba her yerden çıkardır. Şunları söylemeyi unuttuk. Bir hafıza, iki hafıza. Arabada abi aynı zamanda iki tane hafıza var. Daha ben size ne anlatayım? Anlatırken dilim yoruldu. Arabada abi şuradan şöyle bir cam tavan var. Cam tavan çalışıyor mu dayı? Çalışıyor değil mi? Perde çalışmıyor o zaman gobeller. Normalde perdenin de açılması lazımdı. Cam tavan çalışıyor dedi abim arkadan. Ama demek ki perde çalışmıyor. Bunlar da kronik. Yaptırmanız lazım perdeyi. Aynı Seat'lardaki gibi kronik. Şurada bak bir tane gözlük kabı var. Otomatik karartabilen bir dikiz aynası var. Bastığın zaman kendinde bunu manuele çevirebilirsin yani. Şurada bak ışıklı makyaj aynaları var. Tamam mı? Işın da şurada şöyle bastığın zaman gelir baba. Tam makine aynısından bir de solda olması lazım. Işıklı sol tarafın makyaj aynası kırılmış. Sağ taraftaki abla makyaj yaparken muhtemelen kafayı vurmuş abi. Şu ne diyecek olursanız gobeller, bu da ek güneşlik. Çıktı ya buradan böyle. Bu da ek güneşlik abi. Yani ben bu arabanın hakkında size aslında anlata anlata yoruldum. Soğutmalı torpido olması lazım. Dayı bunlarda soğutmalı torpido var diye biliyorum ya ben. Aha şurada bak uşak, şuradan da soğutmalı torpidosunu abi ayarlayabilirsiniz. Giderken memlekete içine ilacını milacını koyup gidebilirsiniz. Göğsü bu tırnaklıyak. Görüyor musun baba yumuşaklığı? Aynı hamur gibi la. Öyle bir şey olabilir mi la? Dikişli, el işlemeli. Şu ne dayı burada diyeceğim. Shitlock diyeceğim. Bu gobeller şey, onun adı neydi?
Araba çalışma diyor, örnek veriyorum. Akü bitti. Otomatik arabayı çektiremiyorsunuz ya da çekiciye yükleyemiyorsunuz. Buna bastığın zaman hop araba vitesi boşalır. Eğer buna basmadan ahtapot çekici hariç arabayı çekiciye yükletmeye çalışırsanız şanzımanı hamuduyla beraber kucaklarsınız yani, haberiniz olsun. Ya araba buydu abi. Hemen fiyatına bakalım. Nasıl araba? İyi araba değil mi? Tabii. Ön tarafta da şeyleri var. Park sensörleri var. Arabada otomatik park var diyorum. Sen park sensörü var diyorsun. Bakalım uşak. Cam tavanı açılmış bak, gördü. Aynı ambar gibi abi, böyle bir şey olabilir mi la? Far yıkamaları şurada. Far yıkama da var aynı zamanda. Cam tavanı açılmış. Hemen bakalım bakalım. Kia, ağzım yoruldu la anlata anlata. Kia Sorento iki bin on beş model gobeller. Bir de bunların iki bin on altısı var abi. yedi koltuklu doğru abi. iki yüz kırk beş bindeymiş. iki yüz kırk beş bindeymiş. Hatasız, boyasızmış. Cam tavan, elektrikli bagaj, hayalet, dört koltuk ısıtma ve soğutma. Arkalarda soğutma yok diye biliyorum ben. Sadece önlerde var diye biliyorum. bir milyon üç yüz doksan beş yazmış. bir milyon üç yüz doksan beş. Ne olur dayı bu?
Dayı pazarlıksız bin üç yüz elli.
Var mı? So Aa, şu mikrofonu al. Galin iki mikrofon takıyorum dayı.
Dayı pazarlıksız bin üç yüz elli son.
Pazarlıksız bin üç yüz elli.
He, son.
Arabanın alt takımında, şanzımanında, motorunda.
Hiçbir şey yok.
Yani
Lastiğine kadar sıfır. Alt takım, şanzıman, motor, yürüyen hiçbir şey yok.
bu jantlar niye farklı dayı?
Zaten
Bu aynı Amerika'daki adamların jantlarına benziyor da şu.
onu unuttuk boyamayı.
He?
Onu unuttuk boyamayı.
Ha, jantları boyadınız.
He. Orijinali bir kere kral.
Aslında bu daha güzel duruyor la dayı.
Vallahi dayı. Siyah da, siyah da güzel duruyor.
Ne vallahi güzel.
Biz onu unuttuk boyamayı.
Siyah daha mı güzel duruyor? Olabilir abi. Keyifler ve zevkler tartışılmaz.
Yo, bu biraz krom sırıtıyor.
Şanzımanla zaten bunun bir şey olmaz da şanzımanla hiçbir şey olmaz.
Motor, şanzıman, saat gibi.
Motoru da bir şey olmaz da yine de hor kullanmaya bağlı. Bir şey var mı acaba?
Hiçbir şey yok. Gelip göstersin.
Yok değil mi dayı?
on tane ustaya göstersin, on birinci ustadan noter. Hiç sıkıntı yok.
<laughs> on birinci sırada da. En son kaç olur?
bin üç yüz elli pazarlıksız senden gelene.
En son bin üç yüz elli diyor gobeller. Haberiniz olsun. Sorento. bin üç yüz elli. Evet, mal buydu abi. Ver dayı benim mikrofonum kurban. Tamam. Nasıl arabaydı gobeller? İyiydi değil mi? Allah herkese böyle bir araba nasip etsin.